Merhaba kıymetli izleyenler. Samsun Müftülüğü olarak hazırlamış olduğumuz İnsana Dair'de bugün kadın konusunu konuşacağız. İl Müftü Yardımcımız Özlem KALYONCU Şirin hocamız bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyor. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bugün kadın konusunu konuşacağız. Son günlerde artık kadın deyince hep aklımıza olumsuz tablolar geliyor ve çokça elbette bunu da konuşmadan edemiyoruz. Fakat ben öncelikle bugün kadının değeri üzerinden gitmek ve İslam'da ve hadislerde kadın konusuyla başlamak istiyorum. Kur'an'da ve sünnette kadın nasıl yer alır hocam? İsterseniz bunu konuşarak başlayalım.
Kadın konusu insanlık tarihinin başlangıcından itibaren en çok tartışılan konulardan biri olmuştur işin doğrusu.
Hı hı.
Ancak biz bugün tahrif edilmiş dini metinler ya da geleneksel telakkiler üzerinden değil de ayet ve hadis merkezli olarak sahih dini bilgi zemininde eğer kadını değerlendirecek olursak öncelikle en net bir şekilde şunu ifade edebiliriz Sevgi Hanım.
Hı hı.
Vahyin bakış açısı cinsiyete yönelik değil, insana yöneliktir. Direkt muhatap olarak insanı alır kendisine.
Hı
Bakara suresinde geçen şu ayet-i kerime aslında kadının, daha doğrusu insanın yüklendiği misyonu çok güzel bir şekilde ortaya koyuyor. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ halife.
hı.
Ben yeryüzünde bir halife var edeceğim. Meleklere bunu ifade ediyor Cenab-ı Hak. Ve halife derken de erkek halife, kadın halife gibi bir cinsiyet ayrımına gitmiyor.
Hı hı.
Peki nedir halife? Halife yeryüzünün imarından sorumlu, akıllı, şuurlu, onurlu varlık demektir.
Hı. Yani yaratılış konusunda eşdeğer değil mi bu?
Dolayısıyla eşdeğer, dolayısıyla kadınıyla erkeğiyle insan cinsi yeryüzünün imarından sorumludur ve tüm çabası, dünyadaki tüm gayreti buna yönelik olarak gerçekleşmek durumundadır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki bu çaba söz konusuyken, bu çaba gerçekleşirken acaba kadın yönüyle ya da erkek yönüyle o çabanın değerlendirilmesinde bir fark var mı diye bakacak olduğumuzda yine ayet-i kerime bize en güzel cevabı veriyor.
Hı hı.
Buyuruyor ki yine Cenab-ı Hak, İnni la udi'u amele amilin minkum min zekerin ev unsa. Sizden erkek olsun kadın olsun hiçbir çalışanın çalıştığını zayi etmeyeceğim buyuruyor.
Hı hı. Hı. Bu da çok güzel.
Evet, yine burada hiçbir ayrımın olmadığını biz çok net bir şekilde insanın değerini kendi öz varlığından aldığını, bir cinsiyet ayrımına gitmeksizin kendi öz değerinden aldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Bizi başka bir yere. Hı hı. Hı hı.
Ve bu imar dedik ya, yeryüzünün imarı, bir çaba göstermek dedik ya.
Evet.
Peki bu çabada kadın ve erkeği nerede konumlandırıyor İslam?
Hı hı. Hı hı.
Hemen buna cevap verecek yine çok güzel bir ayet-i kerime bizi karşılıyor. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ buyuruyor Cenab-ı Hak.
Hı
Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velisidirler, dostudurlar.
hı. Hı hı.
İyiliği emrederler, kötülükten sakındırırlar.
Hı hı.
Yine bakın aynı sorumluluk birlikte kadın ve erkek cinsine birlikte yükleniyor ve beraberce yan yana konumlandırılıyorlar.
Hı hı. Bu çok önemli. Yani yaratılış noktasında eşdeğer olmakla sosyal bir varlık olarak da ve Allah karşısında sorumluluk yüklemek anlamında da eşdeğer olduğunu gösteren kademeli kademeli hepsi farklı olsa da aynı noktada buluşturan ayet-i kerimeler bunlar bize.
Kesinlikle.
Çok önemli.
Ve bunlardan hareketle de belki bir iki cümleyle şunu ifade edebiliriz.
Hı hı.
İslam kadını erkeğin karşısında değil, yanında konumlandırıyor.
Hı hı.
Kadınla erkeği birbirinin rakibi değil, birbirinin refiki, birbirinin dostu kılıyor.
Hı. Evet.
Tıpkı Hazreti Adem ile Hazreti Havva gibi, Hazreti Peygamber ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice gibi, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma gibi hep yan yana bir hayat mücadelesi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Aslında hocam şöyle bir şey var. Yaratılış özelliklerimizde farklılık var. O sebeple işte kadın ayrıdır, erkek ayrıdır diye bir anlatıma girdiğimizde biz aslında olayı başka bir yere getiriyoruz ve sanıyorum az önce bahsettiğiniz o öz değerinden aldığı değeri, yaratılış noktasında eş değer olma noktasını sanıyorum gözden kaçırmaya ve kaybetmeye başlıyoruz.
Çok doğru.
Bu defa işte hangisi nerede? Sosyal hayatta da öyle, yaratılışta da öyle. Kadının konumu nedir? Sorumluluğu nedir? Erkeğin konumu nedir? Onu konuşmaya ve bir yerden sonra da tartışmaya başlıyoruz artık.
Halbuki İslam'ın böyle bir derdi hiç yok.
Evet, aslında çok önemli ve hep gözden de kaçırdığımız bir nokta.
Evet.
Gene bu noktayla alakalı bir şeyden konuşarak devam etmek istiyorum hocam. Emanet bilinci. Çünkü bir taraftan çokça kullanılan ama bir taraftan da yanlış anlaşılan ve bazen de kötü algılanan bir kavram emanet bilinci. Ve aslında kadına belki değerini ortaya koymak anlamında da gerekli bir kavram kadın için. Biraz emanet bilincini açıklayalım mı? Oradan konuşarak devam edelim mi hocam? Kadının emanet olması ne demektir?
Evet.
İslam'da böyle bir söz var, söylem var çünkü.
Kadının emanet olması ifadesi veda hutbesiyle birlikte aslında bizim hayatımıza giriyor.
Hı hı. Evet.
Öyle değil mi?
Evet, Peygamberimizin ifadesi.
Adeta insanlığa yönelik çok önemli bir manifesto mahiyetinde olan veda hutbesiyle birlikte bizim hayatımıza giriyor.
Evet.
Ne buyuruyor orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem?
Hı hı.
Muhatap kitlesine hitaben kadınlar konusunda Allah'tan korkun. Siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız.
Hı.
Buradaki bu kavram Sevgi Hanım, emanet dediğimiz kavram birilerinin ne yazık ki böyle evirmeye çalıştığı gibi efendim bir mal, bir meta ya da erkek dediğimiz varlık bir emanetçi dükkanı, asla bu şekilde değerlendirebileceğimiz bir kavram değildir.
Hı hı. Hı hı.
Bakın, Allah'ın emaneti demek sahibinin bizzat Allah olduğunu gösterir.
Hı. Evet.
Yani kadının sahibi babası, anası, kocası değil, bizzat Allah'tır.
Evet.
Ve sahibinin Allah olması demek onun bir taraftan değerini çok net bir şekilde ortaya koyarken, kıymetini çok net bir şekilde ortaya koyarken, diğer taraftan ona muhatap olacak kişiye çok ayrı bir sorumluluk da yüklüyor aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli. Evet.
Dolayısıyla biz bugün emanet bilinciyle bir yaklaşım sergilediğimizde aslında süreç, işte en başta da söylediniz ya, olumsuz şeyler duyabiliyoruz, olumsuz şeyler yaşayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında süreç hiç buralara gitmeyecek. Bugün yaşadığımız olumsuzluklar ki ne yazık ki şehrimizde de birkaç gün öncesinde bir annenin çocuğunun gözü önünde darp edilmesine şahit olduk.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çok acı bir vaka.
İzlemeye dayanamayacağımız tablolarla karşı karşıya.
Gerçekten çok acı bir vaka. Bu nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz?
Hı hı.
İşte o emanet bilincinin yitirilip mülk olarak değerlendirilmesi.
Evet. O emanet bilincine aslında sahip çıkmalıyız.
Mülk. Mülk tabii. Yani düşünün, şuradaki telefonu siz mülkünüz olarak değerlendirdiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz değil mi ona? Bu benim mülkümdür. İster atarım, ister kırarım, istediğim şekilde kullanırım, istediğim değişikliği yapabilirim üzerinde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İstediğiniz tasarrufa sahip olursunuz. Mülkünüz olduğunda budur.
Evet.
İşte kadını mülk olarak gördüğünde bir kişi onda bir takım tasarruflarda bulunmayı, ona istediği gibi muamelede bulunabilmeyi kendine hak sahibi görüyor.
Hı hı. Evet.
Aslında bu yalnızca kadın erkek ilişkisinde değildir. Bir anne çocuğunu mülk olarak gördüğünde aynı şiddeti uygulayabiliyor.
Evet.
Efendim bir amir memurunu mülk olarak gördüğünde aynı şiddeti, şiddetten kastım yalnızca fiziksel şiddet değil, aynı şiddeti aynı şiddeti uygulayabiliyor bakıyoruz ki.
Hı hı. Evet. Her türlüsü. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz bu emanet bilincini esasında tekrar bir kuşanmamız gerekiyor.
Evet. Çok güzel.
Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme baktığımızda hani o dönemin toplumunda şiddet dediğimiz şey doğal bir iletişim aracıyken, gayet toplumda doğal karşılanırken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gibi nüfuz sahibi bir erkeğin hiçbir kadına, hiçbir insana şiddetin hiçbir türünü uygulamamış olması sizce bir tesadüf olabilir mi bu?
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Mümkün mü?
Hayır, tam tersi. Evet.
Yani ne eşine, ne kızına, ne bir başkasına hiçbir şekilde,
Hı hı. Kültürel bir şey olarak ve insani bir hareket olarak aslında görmemiz gerekir. Nüvesini görmemiz gerekir yani.
değil mi?
Hı hı.
Yani bu bir yaşam modeli aslında.
Evet.
Bu bir vahyin inşa ettiği bir zihin yapısı esasında.
Aslında Peygamberimizin veda hutbesinde onu o şekilde emanet olarak dile getirmesi de belki biraz bu kültürün o algısını yıkmaya yönelik.
Dediğiniz gibi hani oradaki emanet kendi canımızın can emanetinden hiç farklı değil, değil mi emanet kavramı?
Çok doğru. Zaten bu yönüyle baktığımızda hayat bütünüyle bir emanet değil midir bize de?
Bunu kendi canımız, evet.
Azalarımız bize emanet değil midir? Evlatlarımız bize emanet değil midir?
Evet.
Onların emanet oluşu değersiz olduklarından mıdır?
Evet.
Aksine bize yüklenen sorumluluğu arttırmak adına mıdır?
Evet.
Dolayısıyla biz bugün bu emanet bilincini tekrar kuşanmamız gerekiyor.
Ve kadın noktasında daha dikkatli olmalısınız ki hataya düşebilirsiniz demek esasında orada bu emanet bilincini hatırlatmak.
Çok doğru, çok doğru. Biz bu düşünceyi bugün hayata hakim kılabilsek Sevgi Hanım, dünyaya hakim kılabilsek, emin olun halen daha, bakın halen daha kadına şiddet olaylarını konuşuyoruz.
Evet. Hı hı.
Halen daha bu çağda bunu duyuyoruz.
Hı hı. Hangi kesimden olursak olalım bu tabloyu karşımızda görüyoruz.
Tabii, tabii nerede olursa olsun, nerede olursa olsun emin olun hiç bunları konuşmamıza hacet kalmayacak.
Evet. Evet. Çok önemli. Bu bilinci yakalayabilmek ve onun üzerinden bakabilmek olaya da kadına da çok önemli. Hocam destekleyici başka bir şey var. Kristal metaforu. Gene Hazreti Peygamber'in bize hatırlattığı ve gene gülümseyerek okuduğumuz metafor olaylardan bir tanesi. Ondan da bahsedelim mi biraz? Gene Peygamberimizin bu tavrını destekleyici bir tavır.
Evet. Tabii dedik ya, emanet kavramı kadının var olduğu, taşıdığı değeri aslında açığa çıkarmaya götüren bir süreçtir.
Hı hı.
Bunu da destekler mahiyette sizin dediğiniz gibi kristal ifadesi tabii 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 o dönem için gerçekten, o dönemin erkekleri için kullanılması gerçekten çok zor olacak bir ifade.
O dönemde zor bir ifade yani. Hı hı. Estetik bakış açısı içeren bir kavram.
Nitekim belki en son söyleyeceğim bunu ama biraz daha başa çekeyim. Rivayetin ravisi, hadisin ravisi diyor ki Allah Resulü öyle bir söz kullandı ki orada. Bunu içinizden biri kullanmış olsaydı diğerleri onu ayıplardı diyor.
Hı hı. O derece.
Kristal ifadesi için.
Hı hı.
Peki nasıl gelişti bu?
Hı hı.
Veda haccı için Allah Resulü yola çıkıyor, kafilelerle birlikte yola çıkıyor.
Hı hı.
Bu kafilenin içerisinde Allah Resulü'nün eşleri de var. Ezvacı Tahirat dediğimiz müminlerin anneleri de var. Tabii o develerin üzerindeki hevdeçlerin içerisinde uzun bir yolculuk malum çölde, çöl şartlarında.
Hı hı.
O develerin yönetimiyle sorumlu olan Enceşe isimli Habeşli bir köle.
Hı hı.
Tabii o uzun yolculuğu belki biraz daha renklendirmek, belki biraz daha zevkli hale getirebilmek adına bir takım terennümlerde bulunuyor.
Hı hı.
Onun o terennümlerinden o develer de etkileniyor ve böyle bir hararetle yürümeye başlıyorlar.
Hı hı.
Bu hararetli yürüyüş karşısında da haliyle o üstlerindeki hevdeçler artık sarsılmaya başlıyor.
Hı hı.
Allah Resulü bunu görünce hemen Enceşe'yi uyarıyor.
Yavaş ol ey Enceşe diyor. Kristallere dikkat et.
Hı.
Kavarir ifadesini kullanarak kristallere dikkat et.
Zarar görmesin. Hı hı.
Müthiş bir şey. Bu ifade müthiş bir şey Sevgi Hanım.
Evet. Hı hı.
Yani ne demek kristal? O develerin üzerinde çok değerli varlıklar var demek. Kristal bir yönüyle tabii bir yönüyle kıymeti ifade eder.
Narin, zarafet ve narinliğini aslında belki ön plana çıkar. Hı hı.
Diğer taraftan da değil mi? Narinliğini, çok hassas oluşunu, onun zarafetini bir yönüyle de ortaya koyar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve bu çok kıymetli bir ifadedir gerçekten bu zarafeti ortaya koymak adına. İşte bu yine emanet bilincini üstlenmiş bir peygamberin ve tüm topluma da bunu aşılamaya çalışan bir mürşidin yaşam tarzı.
Hı hı. Evet. Hı hı. O günün toplumunda kadın tasavvurunu düşündüğümüzde Peygamber Efendimizin bu ifadeleri kullanabiliyor ve kullanıyor olması esasında çok önemli bir şey bizim için. Ve bugün belki karşımızdaki çirkin tabloların engellenmesi anlamında en çok düşünmemiz gereken nokta burası değil mi hocam?
Evet, çok güzel bir örneklik hakikaten bu yönüyle.
Evet. Son söz olarak hocam söylememiz gerekirse ne söylemek istersiniz bu konuda?
Evet, yine en başta ifade ettiğimiz şeye tekrar vurgu yapmak suretiyle diyebiliriz ki kadın yeryüzünün şerefli halifesi, erkekle birlikte yeryüzünün şerefli halifesi, ilahi vahyin muhatabı.
Hı hı. Evet.
Efendim yeri geldiğinde el üstünde tutulması gereken bir kız çocuk, yeri geldiğinde ihsan ile davranılmayı hak eden bir eş, yeri geldiğinde efendim ayakları altına cennet serilen bir anne.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu vesileyle de ben ekranları başında bizi izleyen tüm hanımefendileri ve o hanımefendileri emanet bilinciyle gören tüm beyefendileri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Zihin kodlarımızın şiddetten tamamen arındığı bir dünyayı inşa edebilmeyi, böyle bir sürece katkı sunabilmeyi Mevla'dan niyaz ediyorum.
Amin, amin. Çok önemli bir nokta. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Kıymetli izleyenler, başka bir programda başka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.